Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan beşinci dereceden bir denklemin köklerini bulmaya çalışalım. Bu problemi gruplara ayırma yöntemiyle önce yapalım. Hemen şurada iki tane farklı grup oluşturalım. Birinci grubu x küp ortak çarpan parantezine alalım. X kare kalır. Artı x artı bir olur. Dikkat edersek buradaki parantezin içerisinde aldığım ifade burada da aynısı vardır. Hemen onu da parantez içerisine alalım. X artı bir eşittir sıfır dedim. Daha sonra parantez içerisinde olan x kare artı x artı bir ifadesini ortak çarpan parantezine aldım. İki tane terimimiz var. X küp artı bir eşittir sıfır olur. birin küpü yine kendisine eşit olduğu için ben burada birin üzerine üç yazabilirim. X kare artı x artı bir. Bundan sonra yapmamız gereken x küp artı birin küpünün açılımını yazmak. X küp artı bir aradaki ifade artı olduğu için x artı bir yazıyorum. Daha sonra x kare eksi x artı bir eşittir sıfır şeklinde birbirinden farklı üç tane denklem elde etmiş olduk. Bu denklemlerin her birini ayrı ayrı sıfıra eşitleyelim. X kare artı x artı bir eşittir sıfır. X artı bir eşittir sıfır. Benzer şekilde x kare eksi x artı bir eşittir sıfır için x değerlerini bulmaya çalışalım. Önce burada birinci denklem için denklemimizi bulalım. Diskriminant eşittir b kare eksi dört a c'ye bakalım. B kare eksi dört a c. B dediğimiz şey x'in önündeki ifadedir. birin karesi eksi dört çarpı a x kare önündeki ifadedir. bir. C sabit sayımız. Buradan bir eksi dört eşittir eksi üç gelecek. Öyleyse x bir iki eşittir eksi b artı eksi kök diskriminant bölü iki a ifadesine bakalım. Eksi b x'in önündeki ifade eksi bir, eksi bir artı eksi kök içerisinde eksi üç yazdım bölü iki çarpı bir. Denklemimizi biraz daha düzenlemek istersek x bir x iki ifadesi eksi bir artı eksi kök üç i bölü iki şeklinde karmaşık bir sayı geldi. Şimdi e, x artı bir eşittir sıfıra bakalım. X artı bir eşittir sıfırdan x eşittir eksi bir. Buraya x bir x iki dedik. Buna da x üç diyelim. X üç ifademiz eksi bir oldu. X dört ve x beşi bulalım. Yine diskriminanttan yararlanalım. B kare eksi dört a c dedik eşittir. B dediğimiz şey eksi bir, eksi birin karesi eksi dört, a'nın değeri bir, c'nin değeri bir. Buradan yine bir eksi dört eşittir eksi üç gelecek. Dolayısıyla x dört ve x beş gibi iki tane farklı kökümüz var. Bunları bulalım. Eksi b artı eksi kök diskriminant bölü iki a'ya bakıyoruz. Eksi b dediğimiz ifade Ee, x'in önündeki sayı eksi eksi daha artı yapar. bir artı eksi diskriminant değerimiz eksi üç bölü iki çarpı bire bakıyoruz. Buradan bir artı eksi kök üç i bölü iki gelir. Şimdi köklerimizi sırayla yazalım. x bir, x bir için e, eksi bir eksi kök üç i bölü iki. X iki için eksi bir artı kök üç i bölü iki, i karmaşık sayısını bulduk. X üç için e, buradan eksi biri bulmuştum. X üç eşittir eksi bir. Daha sonra x dört eşittir bir eksi kök üç i bölü iki. Son olarak x beş eşittir bir artı kök üç i bölü iki gibi birbirinden farklı beş tane kök sorumuz için doğru cevaptır.